Hadi gelin bu haftanın indirimlerine bakalım. İlk indirimimiz TheWalkingDead serisi. Eğer hikaye odaklı, diyalog seçimli ve basit oynanış sunan oyunları seviyorsanız tam sizlik diyebilirim. Başlangıç paketi %79 indirimle 6,5 dolara düşmüş. Eğer ben hepsini toplu alayım diyorsanız Ultimate Bundle paketini %58 indirimle 22 dolara alabilirsiniz. The Last of Us 1. Bu oyun artık bilmeyeniniz yoktur diye düşünüyorum. Maalesef ki Steam ücreti ve Epic Games ücreti arasında dağlar kadar fark var. Steam'de 30 dolarken Epic Games'te 550 TL. Benim önerim hiç düşünmeden Epic Games'ten almanız. Cyberpunk, Red Dead Redemption 2 ve God of War. Bu oyunlara tekrardan güzel indirimler gelmiş. %60 ve %75 bandı arasında indirimler mevcut. Bu indirim tekrardan gelir mi bilemiyorum. Bu fiyata bir daha alamazsınız büyük ihtimalle. O yüzden şimdiden söyleyeyim. Kaçırmayın. 12 Haziran'a kadar bu oyunları alın. Stalker 2 %20 indirimle 1560 TL'ye düşmüş. Görsel kalitesi ve ambiyansı cidden güzel bir oyun. Bazı yavanlıkları var ama bu paraya değeceğini düşünüyorum. Eğer tereddüt ediyorsanız Xbox Game Pass'te Stalker 2 bulunmakta. Yeni çıktığından beri ciddi bir indirim olmadı ama yine de hiç yoktan iyidir. Değinmek istediğim bir konu daha var. Epic Games mega indirimle beraber gizemli oyunları dağıtmaya başladı. Kesinlikle kaçırmanızı önermem. Kesinlikle kaçırmayın, bu fırsatı da değerlendirin. ManorLords strateji ve şehir kurma türünde yer edinmiş ve ismini duyurmuş bir yapım. Çok zevk alacağınıza eminim. Şu anda Epic Games'te %30 indirimle 700 TL. Eğer derseniz ben parayı vermek istemiyorum, Xbox Game Pass'te bu oyun var. Deneyebilirsiniz. Bir diğer indirimimiz ise Kingdom Come. Şu anda Epic Games'te %75 indirimle 93 TL'ye düşmüş. Almanızı kesinlikle öneririm. Oyun iki seriden oluşuyor. İkinci oyunu da almanızı öneririm çünkü ikisi bağlantılı hikaye olarak. İkinci oyun cidden pahalı. Almanızı öneririm ama. Son olarak önerim EuropaUniversalis4. Rekabet ve strateji türlerine aşinaysanız bunu almanız lazım. Şu ana kadar yapılmış en iyi indirim diyebiliriz. Bedavanın biraz üstü. %90 indirimle Epic Games'te 70 TL. Genel olarak büyük yapımlara değinmek istedim. Çünkü çok iyi indirimler mevcut. Epic Games'teki indirimler 12 Haziran'a kadar sürecek. Steam'deki indirim ise 2 Haziran'a kadar sürecek. Bu indirimi değerlendirmeyi unutmayın. Önermek istediğiniz oyunlar var ise yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.